Kabine bugün Başkan Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında saat 15 itibariyle toplanacak. Peki kabinede neler görüşülecek, hangi konular ele alınacak? Hemen detaylandıracak olursak aslında kabinenin öncelikli gündemi elbette başörtüsünü anayasal güvence getirecek olan anayasa paketi değişikliği olacak. Teklifle birlikte şu an için tüm çalışmalar tamamlandı ve son hali Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a da sunuldu. Yine kabinede de bu düzenlemeyle ilgili son durum Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a tekrar aktarılmış olacak. Yine 41 işçinin şehit olduğu Bartın'daki maden kazası da elbette kabinenin bir diğer önemli gündem başlığı olacak. Soruşturmada ulaşılan son bulgular, yine bununla birlikte maden işçileri için yeni yasa hazırlığı ve maden işçilerin ailelerine yönelik yapılacak yardımlar da elbette kabinenin bir diğer gündem başlıklarından bir tanesi olacak. Kabinede ekonomi başlığı da elbette bugün oldukça yoğun geçecek. Faiz kararı, esnaf ve dar gelirli yapılacak destek paketleri de elbette detaylı bir şekilde görüşülecek. EYT ve kamuda çalışan 565 bin sözleşmenin kadroya alınmasıyla ilgili düzenlemeler için de elbette gözler kabinede olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bu konuya ilişkin Başkan Erdoğan'a da bu toplantıda bir sunum gerçekleştirmiş olacak. Toplantının dış politika gündemine baktığımızda ise Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimle birlikte yine tahıl koridorunun sürdürülmesi, İsrail ilişkilerin iyileştirilmesi, Yunanistan'ın Ege'deki provokasyonlarıyla birlikte ABD seçimleri ve F-16 sürecine ilişkin tüm gelişmelerde kabine toplantısında detaylı bir şekilde görüşülecek. Öte yandan meclis de bugün yoğun bir haftaya başlayacak. Genel kurulda vergi usul kanunuyla birlikte bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin de görüşüleceğini özellikle belirtelim. Yine Plan ve Bütçe Komisyonu'na baktığımızda 26 Ekim itibariyle 2023 Bütçe Komisyonu bütçe maratonu başlamış olacak. Bu kapsamda komisyonda 2023 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun teklifiyle birlikte 2021 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifinin de detaylı bir şekilde görüşüleceğini bu noktadan belirtelim ve şimdilik sözü tekrar size bırakalım Erkan Tan.